Şimdi niye benim ışığım kesiliyor? Çünkü arkadaşlar bakın burada tişörtlerimiz var. Kuruyorlar. İyice kurudular aslında, kaldıracağım artık. Ve dün yaptığım, bilmiyorum siz görüyor musunuz? Kekim ve çayım. İşlerim var bugün, onları halledeceğim. Bu akşam vlog gelecek. Yani cuma aman doğum günü hediyelerimi açtığım vlogu bugün izleyeceksiniz. Bana göre bugün anlayın ya, videonun neresindesiniz. Güncele yetişmeye çalışıyorum. Hızlı hızlı vlogları editliyorum. İlk defa çok uzun süre sonra 2 gün üst üste vlog atmış olacağım ben de. Bayağı heyecan verici ve mutluluk verici. Bakalım etkileşimlere faydası olursa vallahi günlük atarım. Ama işin saçması şu, her gün bir şey olmuyor. <laughs> Yani sizin izledikleriniz aslında bir haftalık. Bir haftada işte böyle çekersem edersem falan çıkıyor ya da 4 günlük falan. 4 güne hani bir günlük video çıkıyor. Çünkü ben evcimenim. Sürekli böyle oturup konuşursam da şimdi bile 2 dakika yazıyor. Bak kamerada kırpa kırpa koyacağım. Neyse susayım, yemek yiyeyim ben. Neyse siyah gömlekle. Niye ki? Gömlekle giyilmez ama arkası zaten önemli.
Yakası arkası önemli ne?
<laughs>
Evde de takıyor diyecekler. Kadın kendine güveni kalmamış.
Annemle gülmece saati. Annemle yemek yapmaca, gezmece, tozmaca.
Alıyor mu?
Alıyor, alıyor.
Ne demek öyle konuşturuyorsun beni oğlum?
Onları kesiyorum. Şimdi tişörtümü ilk defa giyiyorum. Çünkü bir iki gün böyle kuruma şeyindeydi. Baskıları kurusun diye. Annemden rica ettim.
Yağmur da bizi seyrediyor.
<laughs> Evet, güzel denk geldi. Şunun bir resmini çekelim annemi yakalamışken. Gün içerisinde çok görüşemiyoruz ne de olsa. Ben inimde olduğum için kadın da mutfakta işlerini yapıyor.
Herkes kendi ininde debeleniyor.
Annemin eşofmanı da çok güzel. Onu da yakında reklam tanıtımını yapacağız. <laughs> Ne diyorsun yeni sana gönderilen eşofman için?
Biraz indir, çıplak çıktı. <laughs> Çıplak çıkmış diyecekler.
<laughs> O yüzden çekmiyor altında. Yok yok, boyu farkından oluyor arkadaşlar o. Ben de çok uzun bir insan olduğum için yani annem şöyle gösteriyor. <laughs> Çıplak çıkmış ne ya?
Dur Yağmur'un kolyesi görünmüyor. Kızım bana kolye almıştı. Onu dolanmış birbirine, açayım bari.
Neyse karnına kadar inebiliyorum en fazla arkadaşlar. Reklam olmaması için kıyafetimizin. Yoksa reklama gireceği için sıkıntı olur annem bakımından.
<laughs>
Yoksa çekeceğim yani.
Göbüşü görünmesin diye.
Ayakkabılar da sponsor destekli. Yeni kreasyon. Annem bir iki beden büyük yollamışlar ama iade sürecini başlatacağız.
Oğlum. <laughs> Nesi var şunlar?
Evet. <laughs> Dayanamayacağım, çekiyorum, bu ne ya? <laughs> Şunu
Senin var mı böyle? <laughs>
bunlar yeni kreasyon bakın arkadaşlar. Onlar boya lekesi değil arkadaşlar.
Senin var mı böyle?
Yeni şey bu. Yeni artık böyle geliyor. Desenli geliyor.
Yanlış aldı. <laughs> Birini desenli, birini
<laughs> Dön dön. Dön. Diğerine desen vurmayı unutmuşlar. <laughs> Dön dön.
desensiz almış. Dalgın Hanım'a denk gelmiş herhalde.
Onu yanlış göndermişler.
Kutudan öyle çıktı, ne yapalım?
<laughs> Ya bak. Kayık.
<laughs> Tunç aşk olsun.
Kayık gibi <laughs> dön şöyle diyorum reklama <laughs> girmesin diye.
Acır gibi bakıyor bize.
<coughs>
Çok üzüldü kızım bize.
Harbiden acır gibi bakıyor. Tam ben şunu bir çektim.
Evet.
Ay çok güldük ya.
Çok güzel yılların olsun yavrum.
Evet, teyzem de geldi.
Kahveleri şimdi böyle şeyde vermeye başlamışlar Mürsel.
Şimdi ablamla az önce şey yaptık. Bu buradaydı.
Bizde bunlardan vardı.
İzletirim size de. Sonra bunları yer değiştirip.
Elden çıkardı.
Abla yapma, elin yanar.
9 yıl sonra Tunç.
Şuradan koy. <laughs> Neyse onu çektik. Şimdi üfleyelim şöyle.
İyi ki doğdun.
Tamamdır. İnanılmaz heyecanlıyım. Yine ne oldu, niye bu kudurdu diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar 2 yıl önce benim takip ettiğim bir kitap vardı. Bu zamanında üniversitelerin kendi sınavları var. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri kendi sınavıyla alıyordu. Kısa bir dönem, yanlış anımsamıyorsam 15-20 yıllık bir süre bu. İşte 1936'dan 1965'e kadar yanlış bilmiyorsam. Bu arada yapılan İTÜ'nün öğrenci alım sınavı var ve matematik soruları var. Hatta bu internette falan da viral oldu bir ara. İşte dolaştı 1955 soruları falan filan. Onları kanala çözmek istiyordum. Doğru düzgün soru yok, kalitesi yoktu. Çok eski bir abim ulaştı. Tunç elimde var, göndereyim mi? Hocam yolla, gönder gelsin dedim hocama. <laughs> Ben bugün güya çıkacaktım. Bir tane kitap evinde işte oradaki kitapçı şey demişti. Burada var, gelip bakmak ister misin? Tamam bakayım dedim. Ondan sonra baktık ki o adamın kitabı yarım. İşte bir sayfası var, yarısı kopuk, kesik vesaire. Yok dedim hocam zaten okunmuyor. İnternetteki de okunmuyor, buradaki de okunmuyor. Şimdi gönderen adam İzmir'den gönderiyor. Bir kontağımın kontağı, yani bir kitapçı abimin tanıdığıymış. Oraya gönderdi, yönlendirdi beni. İzmir'den gelecek sanırım. Bugün siparişini verdim. Yarın elimde olur. Yarın olmazsa en kötü diğer gün, yani cuma günü elimde olmuş oluyor. Çok mutluyum. Aşırı sevindim. Kitap gelince zaten yine izlersiniz ama bu kitap 2 yıldır takip ettiğim bir kitaptı. İyi oldu. Değdi. Yine bayağı gitti bizden ama haftalık zaten kontenjanımızdan oluyor bu gidenler. Neyse bakalım. Geldiği zaman izlersiniz zaten. Oradan da kanala muhteşem sorular çözeceğim. Tam böyle kitap mitap derken bir kargo daha geldi. Bu bir integral kitabı. Alparslan Hoca gönderecekti. Türevini zaten çözmüştük. Hatırlarsınız ya da bakmışsınızdır, izlemişsinizdir belki. Bu da integrali. Bunu da inceleyeceğim. Kanala bunun da çözümleri gelecek. Ben birazdan polar pijamamdan kurtulup giyineceğim. 5 dakika sonra çıkmış olmam <laughs> gerekiyor çünkü. Hadi hemen gideyim. Sena'ya dosyaları göndereyim. Çıkayım evden. Bir şey söyleyeceğim size. Bu bir ilk arkadaşlar. Bu adam benim üniversite 1'den beri sıra arkadaşım. Tabii biz çok aramıza kopukluk falan girdi ama düşünün ki 2016'dan beri kanalı açtım. Batuhan'la açmıştım. Notlarda ilk Batuhan'ın etiketi vardı. Biz 3 yıl sonra buluşuyoruz. O kadar zaman olmuş.
Sonrasında ayrıldık.
Ve ama ilk defa kanala çıkıyorsun sen. Matematik kanalına hiç çıkmamıştın.
Öyle.
Bu kanalda ilk defa çıkıyorsun.
Evet,
Ama seni tanıyorlar. Mesela ben çok dillendiriyordum. Batuhan, Batuhan, Batuhan diye.
diğer arkadaşların çıkmıştı kanka.
Tabii canım, biz işte seninle çok görüşemedik. Arkadaşlar Batuhan dini imanı çalışma olan bir adam.
<laughs>
Ege Fitness'ın Türkiye versiyonu gibi yani. Hem de body de yapıyor.
Aynen. Okulun ilk zamanlarından beri Tunç gibi hiç kimse olamadı yani. Sabah 9'da arkadaşlar ders başlardı.
Az önce dalga geçiyordu bunlar. <laughs>
Yok. Sabah 9'da ders başlardı. Bu Tunç Sabah 7'de okuldaydı yani. Kütüphanede görürdüm hep.
Doğrudur abi, evet.
Öyle bir çalışma azmi vardı. Zaten o olmadan arkadaşlar hani bu konuma gelemezdi yani. Şu anda da onun şeylerini yiyor.
<laughs> Batuhan benim arkadaşlar yol arkadaşım.
O şekilde.
Abi anlat ya bir şeyler.
Bayağıdır buluşamıyoruz ama.
Oğlum çok uzun süredir buluşmuyoruz biz.
Yani evet, hiç görüşemedik. Hep şöyle yapacağız, böyle yapacağız dedik ama
Aynen. Ama iyi oldu işte. İlk bu buluştuk, startı verdik. Bundan sonra daha artık düzenli olarak buluşmalara devam.
buluşacağız. Haftalık cheesecake günleri yapıyoruz.
Ama sen yiyorsun değil mi hepsini?
Ben yiyorum. Alerjisi varmış Tunç'un.
Oğlum ben cheesecake yemiyorum. Adam aldı tamam dedi. <laughs> Ben yerim hepsini tek seferde lüpletti ya.
Evet. O şekilde arkadaşlar. Çalışın yani, bakın adam karşınızda örneği duruyor. Genç yani, gencecik. Bu yaşta 400 bin kanal abonesi var.
Dede bana şimdi kahve alacak, diyor ki sen öğrenci adamsın diyor. <laughs> Sen alma diyor, öğrenci adamsın diyor.
Meğersem kazancımızı ona katladığını bilmiyordum yani. O kadar tahmin etmiyordum arkadaşlar.
Evet.
YouTube'da deli para var. İnanmayın yani, yalan söylüyor. Hayvan gibi para kazanıyor.
Markete gidiyoruz. Cips almaya götürüyor beni. Bana cips alacak <laughs> arkadaşlar. Elimden tutacak, gideceğiz. Yağmur yağıyormuş. Ya yağdığını biliyorduk da çok yağdığını düşünmüyorduk. Geri eve çıktım. Şemsiye aldım geldim. Şimdi annemle yürüyoruz. Ya günaydın arkadaşlar. Bakın orada artık bir yeni tablo var. <laughs> Tabii izlediniz herhalde o görüntüleri falan filan. Neyse artık bugün cuma ve aynı videodadır muhtemelen. Kitap sipariş vermiştim ya, şu anda dağıtımda görünüyor. Umarım bugün gelir ele çünkü çok heyecanlıyım o kitap için. Ve bu aldığım kitap yine sanırım Türkiye'de ya bir ya da iki tane daha emsalini bulabilirsiniz satılık varsa. Aksi takdirde bir tane kitap gelince de gösteririm. Bir 55 yılında olanı var. O da inanılmaz kötü durumdaydı. Ben internetten almıyorum bu arada. Kendi sahaf gruplarında tanıdıklarım var. Onlar üzerinden yani iletişime geçiyorum. Onlar bana iletiyorlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım gelsin. Bu son hafta sürekli bir ikinci derece denklem attım ya. Kanal artık çok böyle doydu ikinci derece denklem ama hala da devam etmek istiyorum. Belki biraz bekletirim ya da hemen bitirip yeni bir, yani tek seferde tüm videoları da yükleyip öyle yapsam daha iyi olur sanırım. Yani şöyle düşünün. Kaldı mesela 5 video. 5'ini birden aynı anda yükleyeyim. Bir sefer bitsin artık. İnsanlar bir daha sürekli ikinci derece denklem şeyi görmesinler. Öyle planlıyorum. Bakalım ne olur. Nasıl yaparım. Hadi gittim.
Ne yaparım?
Bildiğin gibi. Başka bir şey yok. Yoruldum ya. Şimdi şöyle saçma bir şey var arkadaşlar. Ben vlogu yarıda kesiyorum. Bakın burada bırakıyorum mesela. Aslında bitmedi. Kaç dakika olmuş? 8:56. Yani 9 dakikalık bir şey. Niye kesiyorum? Çünkü devamını koyarsam devamını yine koymam gerekecek. Hani bir çıkış noktası bulamayacağım. Dedim ki dur Tunç, koyma artık, bekletelim. O yüzden kısa bir video gelecek. Dediğim gibi bir şey çekmemeye çalışıyorum. Zaten evdeyim, hani çok dışarıda da bir şeyler çekmedim. Güncele yetişelim. Abi diyorum ki doğum günü hediyelerini izleyeceksiniz bugün diyorum. Bak düşün, şu an ayın 25'i. Doğum günü hediyelerini izleyeceksiniz dediğim 21'i falan olması lazım. Bana çok uzakmış gibi geldi. Aslında çok da uzak değilmiş ama hani günlük videolarda eğer etkileşim iyi olursa ben her gün 7-8 dakikalık bir şey yüklemeye çalışmak istiyorum. Eğer öyle daha İyi izleneceksek, daha hızlı büyüyecekse kanal öyle bir şey de yapabiliriz. Neyse o yüzden vlog, geçen vlog o yüzden yarım kestim yani, haberiniz olsun. Ulan acaba bunu da yarım kesersem geçen vlog dediğim iki önceki vlog mu olacak? Çok zor bu işler arkadaşlar, çok zor ya. Neyse siz sıkılmayın diye işte düzgün yapmaya çalışıyorum. Hadi gidiyorum. Bekle geliyorum hemen Yağmur, dur. Sameo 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 Sameo. Arkadaşlar ups geldi. Ups ups. Evet. <laughs> Matematik kanalıyım ben. Evet, ders anlatıyorum. Çok heyecanlıyım. Yarın diyordu aslında. Bayağı mutlu oldum o yüzden. Erken getirdiniz.
Bazen öyle oluyor yani.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Alalım, alalım, alalım.
Maşallah.
Açalım.
Milyona da inşallah.
Çok güzel. Oh, cidden çok güzel. O upslu görüntüyü buraya koyacağım. Hocam gelmiş. Hocam bekletmeyelim. Hemen kapımızı açalım hocamıza. Tam beni arıyordu bak, yakaladım. <laughs> Kargom geldi.
Beni arayarak arıyorum.
Ya anne! Allah Allah. Sevgilim kargom geldi. Kapatabilir miyim? Kodumu söyleyip vlog yapacağım da. Selam ver. Ya selam ver bunu ya.
Merhaba.
Hadi bay bay.
Maymun. Görüşürüz.
92 37. Kardeşim. Evet, kitabım geldi. Şimdi hemen açalım. Ben bunu yine açayım. Klasik salon kitap açılışı gibi geliyorum. Şimdi poşetinden çıkardım. Böyle göndermiş kargolayan Saf abi. Çok eski bir kitap bu muhtemelen. Kondisyonunun da çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben de ilk defa göreceğim bu arada. Hiçbir şeyini görmedim ha. Kapağını falan da görmedim. Buradan Şinasi abiye çok teşekkürler. Adamın adı da çok ikonik değil mi? Tam böyle kitap işleriyle ilgilenecek adam ismi gibi. Evet, kitabı göstereyim ben. Biraz baktım. Kayıtta olduğumu unuttum. Bu arkadaşlar okuyabilecek misiniz bilmiyorum ama İstanbul Teknik Üniversitesi'nin, bakın altında yazıyor, 50-63 yılları arasında o zamanlar üniversite sınavından ziyade okullar kendi sınavlarını yapıyorlarmış. O zamanlarda işte yapılan yani İTÜ'ye giriş sınavı soruları aslına bakarsanız ve bunun içerisinde matematik, kimya, biyoloji, fizik soruları da var. Tabii ki ben sadece matematik ve fiziğine bakacağım. Kimya, biyolojisini de çok anlayacağımı zannetmiyorum. Bunları kanala çözmeyi düşünüyorum. Uzun süredir takip ettiğim bir kitaptı. Bunun sadece sorulu olan kitabı var. Ben onu rica etmiştim ama hiç yani içine bakılacak gibi değil Tunç. Kağıt kalitesi de çok kötü demişti adam. Rica ettim taratsak olur mu vesaire diye. Ona da yanaşmadılar. Eski olduğu için bilmiyorum artık düzgün çıkar mı çıkmaz mı, belki ondan kaynaklıydı. Nihayetinde bunu çok da zor olsa buldum.
İnanılmaz heyecanlıyım. Kitaptaki soruları çözmeye biraz başladım. Kalorifere böyle yaslanmış uğraşıyordum. Sonra dedim ki Tunç saat geçiyor. Yarın biz Yağmur'la bir de Milli Kütüphane'ye gidip ders çalışacağız. Orada da çözmeye devam ederim. Ama bir kayıt alayım istedim. O yüzden hemen bilgisayarı açıyorum. Kulaklığımı takacağım, çözeceğim. Tam bunları yaparken Yağmur'un nazarı değdi. Vallahi Yağmur'un nazarı değdi. Patladı arkadaşlar. <laughs> Ben de yenisini getirip taktım. <laughs> Böyle de kralım işte. <laughs> Tamam. Bunu götürüyorum. Artık bu atılacak ya da şunun lambasına bakarım. Değiştirebileceğim gibi ise değiştiririm. Şimdi çalışacağım. Bunu şarja takacağım. Ondan sonra bugün akşama yetiştiriyorum çözümlerini. Selamlar, hoş geldiniz. Çok uzun süredir çözmek istediğim bir dosyaydı. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Uzun süre
Gizlesem hiç fayda etmez. Söylesem de daha beter. Sorma neden, sorma neden. En derinden en son arzum şu halimde sana yakın olsam yeter. Sorma neden.